Siste söyleniş. Birden kapandı birbiri ardınca perdeler. Kandilli, Göksu, Kanlıca, İstinye nerdeler? Som zümrüt ortasında muzaffer akıp giden Firuze nehri nerede? Bugün saklıdır neden? Benzetmek olmasın sana dünyada bir yeri. Eylül sonunda böyledir İsviçre gölleri. Bir devri lânetiyle boğan şairin sisi, vicdan ve ruh elemlerinin en zehirlisi, Hulyâma bir eza gibi aksetti bir daha. Örtün müebbeden uyu ey şehr, o beddua. Hayır, bu hâl uzun süremez. Sen yakındasın. Hâlâ dağılmayan bu sisin arkasındasın. Sıyrıl beyaz karanlık içinden, parıl parıl, berraklığında bilme nedir hafta, ay ve yıl. Hüznün, ferahlığın bizim olsun kışın, yazın. Hiçbir zaman kader bizi senden ayırmasın.